Ömer Bey,
Abi.
ledleri ne kadar döşediniz?
Vallahi hediyelik.
Hediyeliktir.
Evet.
He, iyi. Motor ne kadar basıyor? Motor saatte kaç kilometre gidiyor?
Motor vallahi ben 130'la da basarım ama 130 yeter.
Evet, 100'lüktür.
Evet.
130 basıyor. Evet. Biletleri açsana.
Ledler çok güzel.
Evet, arkadaşımız şu ledleri güzelce döşemiş. Arkada sibop. Ah, elim yandı. Egzoz sıcak bu arada. Arkada sibop var. Sibop kapaklarına led döşemiş. Ve çakar takmış kardeşimiz.
Ne var? Gel.
Motora
Farlara bak abi.
güzel bir ambiyans atmış. Güzel bir şey yapmış yani.
Bak abi.
Tabi arkadaşımız köyden geldiği için fosfor olması lazım. Çünkü şu an köye gidecek. Bir de bir yarım saat sonra, o yarım saat sonra köye gittiği için de gece yollarda çakar buna şart. Evet Ömer Bey.
Evet abi.
Motor almaktaki amacınız neydi? Hani neden mesela neden yani araba değil de mesela Tofaş var burada, Renault var işte.
Almaktaki amacım heves de abi.
Yani bir sürü motor var. Neden motosiklet?
Abi heves işte gerek bizimki uçağı. Örnek kanka uçağı he.
Uçağı. He. Evet, iyi, iyi.
İyi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, benim de motorum var. Huba Fighter. Size yakın zamanda onun videosunu da kendi YouTube kanalımda paylaşacağım. Beklemede kalın. Siverek'ten hepinize selamlar.